Hadi, hadi. İçeri, içeri dedim. İçeri gir, hadi. Yürüsene. Sadece birkaç dakikan kaldı. İzle ve gör. Yürü. Hadi. Sadece biraz bekleyeceksin. Sadece beş saat bekleyeceksin o kadar. Sadece beş dakika buradasın. Sonra seni bir arabaya koyup uçurumdan aşağı yuvarlayacağız.
Sakin ol tatlım.
Bırakın!
Tutun onu.
Bırakın beni! Lütfen!
Dedim.
Bırak! Lütfen ne isterseniz yapacağım. Lütfen bırakın. Vurmayın lütfen. Ne isterseniz yaparım. Lütfen.
Eşiniz nerede? Onu neden öldürdünüz? Meher Kaur Dilon. Eşinizin cansız bedenini nereye sakladınız? Yalan söylemeyin. E-postanızı gördük.
Sarabjit Singh, sağır gibi davranmayı bırak. Nerede olduğunu ve tutuklandığını iyi biliyorsun. Burası Pencap değil. Burası Sırbistan. Ve ben Sırbistan Polis Teşkilatı'ndan Dedektif Krishnan. Anladın mı? Karın nerede? Söyle! Karına ne yaptın Sarabjit?
Lütfen onu sıkıştırma.
Bayım, bu şekilde konuşmayacak. Onun gibilerle ülkemde karşılaştım. Eziyet etmeden ağızlarından tek kelime alamazsınız. Onları nefessiz bırakmak gerek. Lütfen, lütfen güç kullanmamaya izin verin.
Hayır Krish. Suçlu olduğu kanıtlanana kadar ona dokunamazsın.
Hayır Steve. Krishnan haklı. Onu konuşturmak için bir saatim var. Ama vücudunda iz bırakmadığından emin ol.
Bırakmayacağım.
Evet Bay Singh. Ben size işkence etmeye başlamadan son bir dileğiniz var mı?
Bayım, oğlumla görüşmek istiyorum. Lütfen. Oğlum Pram'ı görmeme izin verin. Lütfen.
Klimanın derecesini düşürün. O kadar düşürün ki soğuktan donsun ve nefes alamasın. Bir saat içinde itirafını almayı başarırsak hepimiz kahraman oluruz. Ceketini çıkarın. Bakalım soğuktan donarken suçunu itiraf etmeye karar verecek mi? Bunu göreceğiz. Bırakalım donarak ölsün.
Meher anne, beni neden bıraktın, geri gel. Meher anne, Meher anne. Meher anne, Meher anne, bana söz ver, büyüyüp bu kadar olunca da Pram'ın saçını her gün sen tarayacaksın. Pram Tanrı'ya ona anne göndermesi için çok ağladı. Beni sakın bırakıp gitme anne.
Pram! <laughs>
Merhaba Bay Gil. Benim adım Roy Daniel. Avukatınızım.
S- Seni buraya kim gönderdi?
Son dakika haberiyle karşınızdayız. Pencap Partisi'nin başkanı Sarabjit Singh Gill, eşi Meher Kaur Dhillon'u öldürdüğü iddiasıyla Sırbistan polisi tarafından tutuklandı. Alınan son haberlere göre Sarabjit Singh Gill Hindistan'a gönderildi ve Meher Kaur Dhillon'un cansız bedenine ulaşma çabaları hala sürüyor. Durumun garip tarafı Sarabjit Singh Gill'in bu konuda tamamen sessiz kalması. Sırbistan polisi tarafından sorulan hiçbir soruya cevap vermemesi. Peki eşini nasıl öldürdü? Bunu neden yaptı? Ve Meher'in cansız bedeni nerede? Bu olayla ilgili Sarabjit Singh Gill konu hakkında hiçbir açıklama yapmadı.
Ya biri yeni adımı öğrenecek olursa?
Bu imkansız.
Peki ya sen birine söylersen?
Söylemem Meher. Sırrın benimle mezara gidecek.
Punjab Partisi Başkanı Sarabjit Singh Gill, eşi Meher Kaur Dhillon'u öldürmek suçundan Sırbistan'da tutuklandı. Sarabjit'in cinayetin üstünü kapatmak için hazırlık yaptığı öğrenildi. Ama şu an kendi tuzağına düşmüş gibi görünüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.